Amına koyayım. Hey. Parayı görünce tabii sen de kaçarsın amına koyayım. Devamını söylesene amcık.
Para mı? Paranın amına koyayım.
Yoldaymış. Buradan atsam kendimi ölür müyüm?
Dene.
Ölmedim.
Ölmedim.
Bilmem. Yapak.
Şunun ateşi, ateşi beni öldürür mü?
Ses, ses gelmiyor değil mi?
Öldürür öldürür.
Ses gelmiyor değil mi ama?
Yüreğim ikimizi de yakar mı?
Nerede ateş?
Bu gözler benden başkasına bakar.
Oğlum dört tane X mi geliyormuş? Nerede?
Bu dört tane fişek sipariş et.
Usta harbi bizi dolandırdılar.
Ha geldi geldi.
Ananı sikeyim.
Ananı s-
Onun altında beklesem ne olur?
Ölürsün dayı, ölürsün, gitme.
Ya yılbaşınızı
Beyler, Araplara karşı yapılan çok büyük saygısızlıktı bu arada ya.
Ney?
<laughs>
Bu ne lan? Şişe buldum oğlum.
Usta molotof olmasın.
Apay.
Molotof olmasın usta.
Dayı bombaya benziyor zaten. Eh, flashbang diyor. Handmade flashbang diyor amına koyayım.
Mırtıyı. Dayı gelin bizi takip edin, çok güzel bir yer bulduk, gel.
Yollar aşkımıza, geldin
Nereye gidiyoruz oğlum?
Gelsin.
gelişlerine. Devam beyler devam.
Ya sik.
Bir dakika dur bir şey.
Dayı açtım ben ışığımı, anahtar buldum.
Amına koyayım biz.
Şurada mine var, dikkat.
Ne? Bana dikkat.
Ananı sikeyim.
Ana, tamam
Merhabalar.
Merhabalar.
tamam, görmedi görmedi görmedi.
Görmedim görmedim, gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam şuradan yürüyün o zaman.
Usta ananı mine'a çarpmadan yandan geçebilir mi?
Ne oldu lan?
Mine var bak burada.
Geçme geçme geçme, alma o riski. Ey geçtim.
Geçti geçti, gel gel.
Usta şuna.
O, o dayı
Ne oldu?
Ananı
Aç
ama onu aç dayı, onu aç,
sikeyim.
aç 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 aç
onu aç, onu aç.
Merhabalar.
aç aç aç.
Dona sıçtım amına koyayım. Aa, dur bende anahtar var.
Doğa sıçtım da. Ya usta boşa geldik buraya amına koyayım.
Bait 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 bait.
Allah evet. Dikkat, mine'a dikkat.
Almamız lazım. Mayına dikkat, mayına dikkat. Örümcek bizi sike.
Ha bura mı mekan?
Duvarda orospu
Merhabalar.
Duvarda duvarda.
çocuğu bak.
Beyler o Lord Jar of Pickles'ı alsak yeter bize aslında. Onu alabilen var mı?
Ben alırım.
Dayı dur alacağım, alacağım. Aldın mı?
Aldım.
Tamam, başka bir şey yok zaten.
Başka bir şey yok. Taradım koş. Kapıyı da kapıyı da kapıyı da kapıyı.
Hadi git. Hadi gidelim.
Hasret geldi geçti.
Tamam, bugün çok güzel.
Tamam, herkes aldı mı?
Bugün çok güzel para topladık beyler. Sağlam bu para bizi üç gün boyunca böyle para toplarsak kazanıyoruz beyler. At at yere at at. Beyler el fenerinizi şey yapmayı unutmayın. Şarj etmeyi unutmayın. Tekrar tekrar kullanabiliyoruz. Çok güzel dayı. Kaç para var?
Kaldırıyorum beyler gemiyi.
Bakıyorum. Kaldır dayı.
iki yüz otuz beş var oğlum.
Günler geldi geçti.
Ya sikeceğim.
Ne ben ayrı garda.
Trende ben ayrı geldim.
Yollar aşkımıza gölge düşürdü.
Yollar gel içinde.
Tiplere bak ama.
Beyler farklı harita, farklı map. Gelin abi.
Ama aynı <laughs> dışarıda birini
Arslan.
Aha usta bak mesela diyor ki bu diyor ki bu bizim diyor götünüzü sikecek diyor bu.
Oğlum dışarıda birini vuruyorlar ama.
direkt
Sağa girdim ustam. Sağa
Oğlum
direkt dışarı.
koş.
dışarıda kimi vuruyorlar lan?
Dayı bir patırtı kütürtü polis sesi. Çatışma sesi çıktı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yok bir şey yok, bir şey.
Alpay, Alpay.
Ha baba.
Gel ben, gel ben usta, diğer diğer ikisi ayrılsın.
Usta yukarı dikkat.
Merhabalar.
Bize bir şey ananı s**kerim.
Ananı s**eyim.
Usta iyi misin? Öldü mü lan? Ha buradaymış ama.
Korkma Türksün göster ürksün.
Yok. Dayı geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor. Ananı sikeyim.
Cennetin. O ne lan? He, o senin gölgenmiş.
Beyler burası çıkmaz sokak. Ben öldüm amına. Ben öldüm beyler.
Nasıl öldün lan?
Yok yani çıkmaz sokaktayım şu an.
Gel.
Bir şey olmaz oğlum ya.
Ananı s**.
Oğlum dışarıya kadar kaçan kim amına koyayım?
Harbiden dayı iki, <laughs> iki dışarı çıktı amına koyayım.
Oğlum dışarı kadar kaçtım amına koyayım.
Geliyor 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 geliyor.
Ey İbnecik gelsene şuraya kadar. Ne?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Fire Exit'in dışarına koy dayı. Main entrance'a koy gel dayı.
Merhabalar.
Main entrance.
Dayı burada burada gel gel.
Dayı, main... Oğlum ananı s**eyim.
Merhabalar.
Lan bana geliyor.
Dayı, an, an, yukarıda mısınız o? Ha, geldim.
Bırak lan.
Oğlum şu kapıyı bir salın lan. Ananı sikim salmayın.
Oğlum. Dayı buna normal normal girişten girek.
Gel gel. Gel gel gel. Ananı s- Kapı açabiliyor.
Atam atak. Burası bari şeydi.
Kapı açabiliyor. Kapı açabiliyor. Kapı açabiliyor.
Ananı sikim. Aldı.
Korktum amına koyayım.
Oğlum aklımı aldılar.
Ümmet öldü mü lan? Ümmet nerede?
Ümmet.
Ümmet öldü beyler, bir tane daha geliyor amına koyayım.
Burada mı amına koyayım? Geldi geldi. <laughs> Geldi geldi.
Oğlum. Birini aldı mı?
Yok.
Dayı ben düz koşacağım. Peşimden gelirse sol yapacağım.
Düz koşma, düz koşma, çıkma.
Koştum. Yarrağı yedim o zaman.
<laughs>
Bu ses ne?
Bu ne oğlum? Bu ne?
Dayı şu, şuranın içinde.
Bunun içinde bir şey var. Bak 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 bak.
Ananı s**eyim.
Şurada mı? He?
Geliyor geliyor.
Lan ne geliyor?
Isırdı beni oğlum.
Ananı sikim uçuyor.
Ananı s**eyim. Dayı yarı.
Dayı bizim grubun erkeksi çığlıkları da beni bitirdi ya.
Bu taraf, aa şey var lan, parkur var.
Ne diyorsun Anıl, yaptık mı bir? Son bir şarkı.
Usta bu, <laughs> en son bu parkurda ben yarrağı yedim.
Oha üstümüz çok şey lan. Basık.
Eee usta çıkmaz bu oraya.
Usta şöyle yapacağız o zaman. Buradan atlayacağız.
Şuradan atlayabilirsin.
Ee oradan atlayacağız. Çık bakayım.
Usta ölürsen dene bakayım bir öleceksin mi? E, iyi atladın.
Lan biz ortaya gidiyoruz ha, haberiniz olsun.
Oradan ışık tut.
Beyler solda hiçbir yarram yok, biz ortaya gidiyoruz, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam.
Usta ışık tut ışık Allah'ın.
Tamam. Helal lan.
Usta yine öleceğim sandım onu.
Boş amına koyayım.
Bunun için mi geldik?
Oğlum atlayamayız ki biz buradan.
Niye lan?
Ha atlanıyormuş tamam gidelim.
Atlandı oğlum.
Şuraya şuraya bıraksam ne olur buraya?
Bu ne? Ne bu? Niye benim bilgisayarım yazıyor orada?
<laughs> Anıl kaldı amına koyayım orada. Tek başına konuşuyor şu an orada, <laughs> tek başına konuşuyor.
Kaç para var bakayım? Total yüz elli.
yüz elli.
Aslında yeter biliyor musun?
Bizimkileri toplayak o zaman gel. Beyler yeter yeter.
Beyler bu kadar para yeterli beyler.
He?
Bu kadar para yeterli.
Bu kadar para yeterli değil.
İlk üç tur için bu kadar para yeterli.
Abi böyle konuşmamıştık ya.
Milimetre. Hayda.
Kapı niye kapandı dayı? A, a, e, şey. Lütfen açar mısınız kapıyı?
Ee, Sayın Bezmen. Bana bak vurma. Vurma. F M açar mısınız kapıyı?
Ne oldu dayı sana?
Ustam bekle dur. Kaldırıcıya ben götüreceğim, dur bekle.
Tövbe estağfurullah.
Ben mi?
He.
Kalk kalk kalk.
Bakalım. Hop. Ben indireceğim şimdi dur ya. Oğlum e, favori <laughs> favori
Oğlum kalkmıyor mu?
Kalkmıyor mu?
favori hayvanına gir diyor. Gireyim mi bir şeyler yazayım mı?
Nasıl lan favori hayvanı girdi?
Kov. Film dinamite.
Ben oraya Alpay yazmıştım.
Ne?
Ha siktir lan, bir anda üç yüz yapmamız lazımdı.
Paycheck yüz on bir euro totalde.
Yapacak başka bir şey kalmadı dayı.
Apa seni gizli bir yere götüreceğim gel lan.
Oğlum otuz bir ne lan?
Hayda. Ne iş dayı? Gel hele bir şuradan gidelim hele bir şeyler var burada.
Oğlum biz bir şey bulduk. Ne yarrağım var dayı burada?
Ha, öldü amına koyayım.
Öldün mü lan?
<laughs> Öldü lan.
Merhabalar.
Geldi. <laughs> Aşağı atladı öldü ama.
Merhabalar.